Arkadaşlar iyi günler. Yine yeni bir videoda beraberiz. Bu Çankaya tarafından, Ankara Çankaya tarafından tamire bakıma geldi. Bir tane oval patchwork, yuvarlak. Zamanla dikişleri atmış. Böyle parçalanmış. Gördüğünüz gibi. Biz bunları sökeceğiz, yenileyeceğiz. Yani ilk günkü gibi sıfır yapmış olacağız tamirini. Patchwork'ün her türlü tamiri, bakımı, yıkamasını yapıyoruz. Bunlar makineye falan atmayın. Bazı ev hanımları makineye atıyor. Çamaşır makinesine. Öyle bir hataya düşmeyin, bozarsınız. Yıkamacınıza verin. Bizi tercih edersiniz, bize verirsiniz ya da yıkamacınıza verin. Bunlar bildiğimiz evinizdeki diğer halılar gibi rahatlıkla yıkanır. Tamiri de bakımı yapılır. El işi olduğu için her türlü tamiri mümkün. Yani orijinal ilk günkü gibi yapılır, teslim edilir. Böyle kumaşını falan kaldıracağız. Tamirini yapacağız arkadaşlar. Bir önce yapacağımız işlem bütün dikişleri sökeceğiz, temizleyeceğiz. Hiç üzerinde bir dikiş bırakmayacağız. Ondan sonra da tamiratını yapacağız. Yerimiz Ankara Pursaklar'da. Ankara içi ve dışına her türlü el dokuma halının tamirini, bakımını yapıyoruz. Bu baba mesleği. Doğma büyüme esas mesleğimiz halı tamiri. El dokuma halıların her türlü tamiri mümkün. Yapıyoruz. Ama son yıllarda işte patchwork moda oldu. Aslında patchwork nasıl söyleyeyim 25 yıldır, belki de 30 yıldır var. Hep yurt dışına gidiyordu. İç piyasa yeni tanışıyor patchwork'le. Yani iç piyasada da bir 5-6 senedir, 7 senedir var. Ama yurt dışına sürekli gidiyordu. Hala yurt dışına toptan sürekli gidiyor patchwork.
Arkadaşlar videoma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her türlü el dokuma halınızın tamiri, ondan sonra bakımı, yıkaması mümkün, yapıyoruz. Evlere halı da yıkıyoruz. Yıkamamız var. Bundan sonraki videolarda yıkama düzenini size resmi videosunu çekip yollayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler. Bunun bitmiş haliyle de size yapıldıktan sonra yine videosunu çekip yollayacağım arkadaşlar. İyi günler.